Göbekli Tepe ve Halilur Rahman yani Balıklıgöl'de bu güzelliğin en nadide eserlerinden. Ben Urfa'yı şöyle değerlendiriyorum. Bu da artık kayıtlara girsin diye düşünüyorum. Şey olarak Anadolu dünyanın en güzel kütüphanesi, en büyük kütüphanesi.
Lütfen.
Şanlıurfa ise bu kütüphanenin en değerli eseri diye düşünüyorum. En değerli kitabı diye.
Ki yani tarihin sıfır noktası da diyoruz. Yani katman katman gelen şeyler var. Yani her alanda.
Kesinlikle biraz önce bahsettik. Paleolitik evreden şu anki İslami dönem, yeni döneme kadar bütün katmanları görebiliyorsunuz. Dünyada böyle bir yer yok.
Sayın Aslan, yani bahsettiklerinizin ışığında da şunu da söyleyebiliriz galiba. Bu şehrin bu potansiyeli oldukça burada festivaller, işte atıyorum şu yılları falan eksilmeyecek ki bunu taçlandıran Taştepeler.
Tabii tabii. Evet.
Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'un da bildiğim kadarıyla Urfa'ya gerçekten özel bir ilgisi var.
Evet.
Taştepeler projesi ne zaman başladı? Urfa turizmine neler kattı ve sizin açınızdan <clears throat> neler katmasını bekliyorsunuz?
Şöyle Taştepeler bir fikir projesi. Kültür ve Turizm Bakanımızın kendi Urfa'yı, biraz önce dediğiniz Urfa'ya pozitif ayrımcılık, aslında bu Urfa için neler yapabiliriz istişaresinde çıkan ve Urfa'yı dünya gündemine oturtacak olan bir proje ki oturttu zaten baktığınız zaman.
Evet.
Göbekli Tepe ve Göbekli Tepe ile birlikte Karahantepe ki geçen sene yapılan kazılarda çıkan eserlerle zaten dünya gündemine Urfa oturdu. Karahantepe'de çıkan eserlerle. Bunun dışında işte Sefertepe, Sayburç, kesinlikle Çakmaktepe ki alanları <laughs> gezdiğiniz için <laughs> bize kadar hakimsiniz.
Sayburç, Çakmaktepe, Gürcütepe.
Gürcü Tepe, Yeni Mahalle dediğimiz ki daha öncelerden Neval Çori vardı, Harbes var.
Hı hı.
Bunların hepsini dahil ettiğimiz 12 tepeden oluşan bir projeden bahsediyoruz. Bu proje aslında farklı noktalarda ama Urfa'nın içerisinde belki de tamamlandığında 3 günlük sadece Taştepeler turu dediğimiz turun 3 günlük olabileceği bir turdan bahsediyoruz. Bu tur neyi ifade ediyor? İnsanların 3 gün kalmasını Urfa'da. 3 gün kaldığı zaman Taştepe'leri gezdiğinde Urfa'nın gastronomisinden de faydalanması, Urfa'nın otellerinde kesinlikle şehre ve bunun dışında sadece Taştepeler, müzeler, Balıklıgöl, Halilur Rahman, Harran, Halfeti dediğimiz zaman bu 3 günlük tur aslında 4 gün 5 gün Urfa butik turlara çıkmış olacak.
Her alan.
Bunu hani turizmce seyahat acentacısı diliyle söylediğimiz zaman butik Urfa turlarının 4 gün 5 güne çıkması demek. Bu neyi ifade ediyor? Urfa'nın kendi başına aslında kendi turizm ekonomisini bölgeden daha bağımsız hareket etmesini sağlıyor.
Ekosistem oluşturma yolunda herhalde.
Kesinlikle ve bu işin aslında zaten biz şöyle çok rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir şey var. Geçmiş dönemde hep şunu diyoruz. Çevre illerle karşılaştırdığımız zaman ya Urfa'da kalan insanlar dışarıya gidiyor. Hayır, artık öyle bir şey yok.
Evet, Göbekli Tepe'yi görüyordu. 2018-2019 yılında oda sayımız, yatak sayımız, bununla ilgili belki muhakkak sorularınız olacak, sorulacak ama şunu da lafı yeri gelmişken söylemek istiyorum.
Soracağım.
2018-2019 yılında sayılarımız 4000-4500 iken yatak sayılarımız şu anda 8500 liraya çıktı. Neden? Bunu sağlayan şey nedir? Aslında Urfa'nın bu gücüdür, potansiyelidir. Taştepeler dediğimiz şeyin ilk başlangıç nüvesi olan Göbekli Tepe'dir.
Evet.
Taştepeler diyoruz. Evet, Taştepelerle birlikte başlayan süreç şu aslında gelecekte olacak. Arkeolojik kazılar, dünya neolitiğini açığa çıkartma, dünya neolitiğini açığa çıkartmayla birlikte insanların o merak duygusunu yenmek için gelip buraları görmesi gerekiyor, görecek. Bu anlamda baktığım zaman Taştepeler bizim için çok çok önemli. Ve dünya ölçeğinde bir proje ve bunu da zaten dünya ölçeğinde olduğu için geçen günlerde de malumunuz Türk Hava Yolları ki
Evet, onu soracaktım. Türk Hava Yolları'nın sponsorluğu. Çok değerli bir sponsorluk.
sponsorluğu Türkiye kesinlikle
Ama bir yandan da tanıtım anlamında da çok değerli bir sponsorluk. Peki Türk Hava Yolları artık kendi uçuşlarında Urfa'yı tanıtmaya başladı.
kesinlikle şöyle hep yıllardır bahsettiğimiz bir şey var. Urfa'da ne eksik? Ya uçuşlarımızda eksiklik var. Bunları gelecek seneden itibaren çok fazla dillendirmeyeceğimizi, hatta ya işte Türk Hava Yolları inşallah Türk Hava Yolları işte yurt dışı seferi mümkün.
İnşallah diyelim.
Çünkü baktığımız zaman bu sponsorluğun aslında Urfa'ya geri dönüşü sadece kazılar anlamında değil, uçuşlar anlamında da. Sonuçta Türkiye'nin en büyüğü, Türkiye'nin en önemli projelerinden birine ev sahipliği yaptı ki şu anda da gerçi Harran'ı görüyoruz, birçok şeyleri de görüyoruz, kütüphanelerimizi.
Aha, kütüphanemizi görüyoruz.
Ama bu anlamda baktığımız zaman Türk Hava Yolları Taştepeler Projesi ile birlikte, Türk Hava Yolları ile birlikte Taştepeler Projesi uçacak diye düşünebiliriz. Dünyaya ulaşacak, Türk Hava Yolları'nın ulaştığı her yere de bizim Taştepeler projemiz ulaşacak.